Öncelikle bizden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Çorum Dergisi kanalından köyün farklı yerlerini çekmekle devam ediyoruz. Şöyle burayı göstermiştik zaten. Evet arkadaşlar, şöyle etrafı da gösterelim. Bir de kendimizi de gösterelim arkadaşlar. Ben varım. Burada Emir var. Ben varım. Şöyle. Kedi var arkadaşlar. Arkadaşlar şuradan ve şuradan gideceğiz. Videoda da tekrar başlayacağım. Evet arkadaşlar, videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Böyle bir ara var. Şöyle. Arkadaşlar size bir köyün asıl manzaralı olan yerine götüreceğim. Çok iyi manzaralar var orada.
Infoyu gördük.
Takipte kalın arkadaşlar. Şurada da bir ev var. Burası da arkadaşlar köyün yan tarafı. Şu şekil şuradan yol gidiyor. Şimdi arkadaşlar size manzaralı olan o yeri göstereceğim. Şöyle. Evet arkadaşlar, burası bu şekil. İlerlemeye devam ediyoruz. Köydeki hava soğuk. Çok durulmuyor dışarıda, o yüzden çok kişi yok. Evet arkadaşlar, köyün gördüğünüz gibi.
Burada lan lastik var ağaçta.
Evet arkadaşlar, köyün asıl manzaralarından çok iyi manzarası olan bir yerde burası arkadaşlar. Şöyle.
Sen şu ağacı göster, ağacı.
Şurada ağaç var arkadaşlar. Emir'in dediği gibi.
Ağacın içindekini göster.
Evet. Biz en son buradan aşağı market arabası yollamıştık. <laughs> Şöyle etrafı gösterelim. Evet arkadaşlar, burada da bir samanlığımız var gördüğünüz gibi.
Uyuyorlar burada.
Burası eskiden bizim bir oynadığımız evimizdi. Arkadaşlar şu köy Porsuklar öyle. Arkadaşlar şu köy ise yukarı köy. Burası Porsuklar, şurası ise yukarı köy oluyor. Videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle yukarı doğru çıkıyoruz. Köyde kar var falan diyorlar. Ama yağmıyor.
Aslında güneş var.
Şuradan devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar şuradan da bir yukarı çıkalım. Evet arkadaşlar, yukarıya doğru çıkıyoruz.
Çalışılıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi samanlar falan var şöyle. Eskiden burada bir gördüğünüz gibi arkadaşlar burada eskiden bir köpek var diyecektim. O köpek çıktı. Şurada traktör falan görüyorsunuz.
Rüzgar var, rüzgar. Rüzgar kaç.
Arkadaşlar şurayı da görüyorsunuz, nokta var. Şöyle arkaya çektim. Şurası da arkadaşlar şöyle bir ara. Şu şekil. Like atıp abone olup yorum yapın arkadaşlar. Akşamları da belki video gelir. Yukarıya doğru çıkıp orada videoyu bitiririz arkadaşlar. Şöyle çekelim etrafı. Garaj var. Evet arkadaşlar. Videomuzu bir durdurup tekrar başlatacağız. Evet arkadaşlar, videomuzu tekrar başlattık. Harmana gidip harmanın orada videoyu bitirelim. Şu şekil. Şurada mırmır kedimiz var arkadaşlar. Dün ona yemek verdik. Şöyle. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bizi takipte kalın. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler. Allah'a emanet. Bay bay.